天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽。
Aklınızda bulunsun.
We can go together, easy.
Yarın full artı full Valorant yayında devam edeceğiz sonra.
I got
You want me to reveal a bit?
Solo Leveling, evet. Damla da çok övdü.
Back, back, back.
Chat'te de çok öven gördüm. Durun bir size anime muhabbeti yapacağız. Bir anime muhabbeti patlar.
No reveal.
Rakipte Türk yok. Takımda Yoru var. Biraz sinirlendi.
Vice here, I use. Don't.
Smoke'ları normal attım. Sinirlenmesinler şimdi. Ama bundan çıkabiliriz. Okey. There are two here at least. Nice good work. Berbat bir duvar o ya bu arada.
Bit.
Aga be, yapma. Panikledim.
Don't have to get but I can't, sorry.
Arkadaki smoke bitmesinden çok panikledim. Nasıl yapabiliriz ya?
Try get entry on B.
Bence mid kontrolünü çok rahat alırız bu arada.
They have auto, let me go.
I TP, trust me, trust me.
Doğru düzgün silahları da yok. Stinger Stinger oynuyorlar.
You can art.
Bu bir. One more.
Louder than my guy.
Rain Air, Rain Air. Nice, good shot man.
Go, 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 don't die, hey, don't die.
Good work guys, good work.
I'm hello, where you going?
Ah. Oğlum, where you going, where you going? Kral, Spike'ı niye düşürdün orada?
Oh, you ready to
Yapma.
Oh, what?
Çocuklar ya. Birazcık üzücü. Bu round'u çok hızlı almalıydık. Bu kadar ölmemeliydik. O Spike orada düşmemeliydi. Neyse, yapacak bir şey yok. Jujutsu Kaisen'izde abi hiçbirini sarmayacağından eminim ya. Galiba ben bir de altyazı okumaya katlanamıyorum arkadaşlar. İngilizce izlemem lazım benim bir şey izliyorsam. Ben altyazı okumaya katlanamıyorum bakın. Katlanamıyorum ya. Olmuyor. Aa, bunda Riot uğurluğu var. Katlanamıyorum.
Burası gayet uygun.
Japonca çok gıcık bir dil. Mesela Korece'nin altyazısını izlemeye okeyim. Korece'de bir yerden sonra anlamaya da başlıyorum. Ama Japonca'da bir bok da anlamıyorum be arkadaş. Altyazı okumaya da katlanamıyorum Japonca'da. Batıyor bana yani. Bence her el olabildiğince mid kontrolünü almamız gerekiyor.
He's all the art.
I can smoke art off. Smoke left side off. Artı smoke koydum. Oynayacaksak oynayalım.
There's a gap in the smoke.
Two B, fade and B, fade and B.
Yeah, watch out.
Can you take spike?
I take.
Smoke's clear.
Price is on site. I'll reveal, then we go.
Smoke in five.
Just wait.
Zıplayalım.
I'm revealing.
Bunu koydum ama galiba oynayamayacaklar ya.
Alone.
Nice shot man.
Nice. We can't help you.
Helal.
Take spike, please.
Spike bende.
I'm gonna TP on top of the box, guys.
Şu spike'ı kurayım da.
Chill.
Acil. Kurmam lazım. Orb lazım. Nice. Planting for main. Çok güzel oğlum. Harika bir round oldu. Ellerine sağlık. Bence geçen roundu çok güzel telafi etti bütün takım.
Main one.
Genco ile burada oynarız. Arttı zaten o var.
Dead, dead.
Nice.
Smoke in 3. Peace out, good work guys. Çok güzel.
There guns here, come.
Terto. Vandal skinsiz oldu ama olsun. Yapacak bir şey yok.
Is she? I will pick him.
Shift'e bir oynuyoruz.
Oh,
One set art.
Yeah, but up and up.
I don't know. Please, Chamber! Really?
Aga.
Bro, what chamber, bro? I don't see him.
Oğlum Chamber'lık bir şey yok.
I said to you, shift!
Oyna demedi bile. Hoppala koydum YouTube. <laughs> Vallahi uğraşamam.
Sesleri salıyorum.
There are two. Two. Two to three, watch out. Açtım bakayım sesi hala alıyor mu?
Then no.
Bro Chamber. Paris server'da asla koymuyorum.
One is in CT.
Niye sürekli Fransız giriyor anlamıyorum. Fransız oyuncular niyeyse birbirlerine katlanamıyorlar. Onlar da farkında. İstanbul sunucusu gibi Fransa'da bence Paris'te. Birbirine katlanamayan bir sürü insan var.
Close, should be close.
Kendini daha iyi sanıyor diğerlerinden.
I'm ulting art.
Daha mental olarak daha kuvvetli sanıyor ama aslında değil.
Yeah, art close.
One out yeah. One is behind, one is behind.
One wall trap.
Nice, nice, good work.
Could be CT.
No, one's main, bro. How?
Yeah, last main.
Main, main, main pushing.
E biliyorsun kurban adamın main olduğunu. Good work guys.
You're a bit sleepy, bro.
Biliyordu da yahu.
We got at the wall trap.
Evet, adam uykusu gelmiş herhalde. Dedik ki Yoru alsın ya. Yoru alsın. Sen al oğlum. Dönüyormuşuz peki. Hadi lan bu maçı alalım da bu arada artık doğru düzgün mapler oynayalım ya.
I wall.
It's no Vice here. Vice on B.
Okay, go Vice ult, I ult, and we can go, okay?
Yeah, we should.
Shoot A, let's go.
Ulting.
Güzel.
No one close, no one close.
Aferin bize.
Biri işaretlendi.
Nice.
Two CT at least.
Hey, just take backside.
One more flowers. One more, one more, one more, one. Bir tane daha var orada. Good work guys. Aferin bize. Çok güzel oyun. 8-4. Kafi. Kafi bir halk. Ellere sağlık. Kinda girl you take me for. I don't need your petty company. Good work. Neyse ya abi bu maç 20 tane konuya girdim. Hiçbirini de kapatmadım. Geldim.
You win the round, I think.
Özel harekatlar alınır mı? Alınır. Güzel. Özel harekatlarla ilgili herhangi bir şey alabilirsin abi. Çok güzel bir set ya. Tuhaf şekilde bayağı hoşuma giden bir set.
Someone aiming, yeah, watch out. I'll smoke off.
White flash.
Aiming smoked off.
Okay, smoke.
Yep.
I'll reveal when they come in.
Kesin artı olur bir. Bir artı olacak ya.
I'm rotating.
I'm gonna stay B or rotate?
Two art, two art, two art, two art.
They split.
I'm coming back. They're in. They're pushing in A. It's A, it's A. Smoke in 10. Nice.
Rolling left.
Allah kahretsin.
Bir düşman kaldı.
Well played.
Nice, art last.
Spike A'da düştü.
Oh, aferin bize ya.
Over you.
He's dinked, he's dinked, love, love as fuck.
Castle, castle. Go, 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 go.
He's
Castle.
I don't need your petty company.
He's
Neyse, ne diyordum? Sipak alabilirsin. Oğlum ne kadar güzel şeyler gelmiş hepinize ya gece pazarına.
Oh, one shot.
Bana bir alt gelmedi. Niye böyle?
Flash someone? We flash or no?
Kafeini bırakmıyorum artık. Bırakmıyorum ya. Kafeini bırakma. Arkadaşlar benim hayat üzerimde kafeini bırakamazsın ne yazık ki.
I don't buy anything, bro. I save for up.
Out of If you can buy, buy.
Geldim. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Arkadaşlar çok özür dilerim.
Kill every time.
Geldim hemen.
I'll just play my ghost now.
Bu el şunu yapacağız.
I just play out of
Buraya smoke koyacağız.
They're revealing art.
Link oyunu bekleyeceğiz. Zaten Yoru aktif olarak oynuyor.
Flash I main.
Çok pardon. Geldim. Nice, good work. Smoke once more.
I'm on HP, I'm on HP.
Bir smoke daha koydum. Chamber'ın artık burada trap'i
Can you give me your outlaw then?
Yeah, I will try give you.
yetişmiyor.
But I don't know, it's good.
Fade'leri hala yaşıyor.
I just stay. I got the whole B.
Okay, just take it.
I got the whole B.
I hold main, I hold main.
Fade köpek atabilir buradan diye bekliyorum.
Can be hard.
5 saniyeden smoke var.
I'll hold the vent.
One more closing.
Peeking main, 2, 2, 2.
Two picking, two picking. One,
Yeah, one more, one more, one. Nice, good work.
Bir düşman kaldı.
Good work. Last, last day main. Güzel, çok güzel. Terto ellere sağlık. Oğlum bir round içinde kaç kelime konuşulabilirse o kadar fazla konuşuyorlar vallahi. Benim 30 günlük programı yap. Biraz yorucu bir şey ama ben mesela üşenirdim yapmaya artık bugün muhtemelen. Ama onu birazcık zayıflata zayıflata yapabilirsin. Nice shot.
Spike A'da düştü.
Bizim de hem Vyse hem Chamber'ımız var bu arada yani. Birazcık daha tutabilmemiz gerekir diye düşünüyorum. Artı artı.
Sis atıyorum.
Oo, Smoke in 10. Vyse'ımız öldüğü için artık adam arttan girebilir çok rahat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Babacım.
Bir düşman kaldı. Sis atıyorum. Tek tabanca.
Babacım. Clove smoke içi oyunları yav. Babacım.
Flower, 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 flower.
I think he to clip that this shot.
Flower'da operatör varmış galiba da ben ona yetişemem.
That's a
Ben ona nasıl yetişeyim?
Hey, ping bro.
Babacım smoke içi oyunu ya.
What shot?
I don't like push. They have shit. I can. Can you request outlaw?
Aim iyi ama 20 vuruyorum. Gümüş 1. E 20 okey işte, ne güzel İbrahim.
Outlaw, outlaw.
Ne güzel. I can drop one guys.
I'm playing I
I can drop one.
just hold art.
Oğlum bir dakika ya.
Fade, can you
Bir kill'e benim şey geliyor.
Çekilin yolumdan.
Mid someone again. Bir kill'e ultim geliyor. Acil bir kill çıkmaz mı? Nice shot.
Two more B, two more B.
One more, yeah. One mid, one mid, one mid. There's one mid.
I left A, yo, watch out.
Smoke'un içinde.
No, actually, fuck that.
Smoke'un içinde olduğu için. Değilmiş lan, adam link'e geçmiş bile ses, daha doğrusu.
activate Vice?
Connector'a geçmiş ses verdi.
I'm watching.
Peki.
Can you smoke?
I will. Smoked off.
Gizlice bakmak yok.
Mid'de tutuyorlardır. Oğlum tutmuyorlar mı manyak?
They going?
Aa, olaya bak. Allah Allah.
They can get con, you know?
Watch out Arts. Her yerden oynayabilirler. Ben art geçeyim. Zan Chamber'ın bızlığı var linkte.
I'm not picking, bro. I'm 1 HP.
Two more B still.
Just don't pick, bro. I'm 1 HP.
Ben bu oyun A'ya biter diyorum.
They're waiting for us to pick. Just hold, please.
Nice nice.
Three more, three more, all three, all three.
All three okay. Tamam, üçü de B'deymiş.
I flash them, I flash them.
Bunun infosunu aldık. Spike kuramaz olurlarsa daha güzel olurdu ama.
Me, let's say.
Nice nice nice. Terto terto terto.
I think they peek hunt.
Terto.
I don't flash them, but.
Gerek yok. Savunmada gerek yok.
Sis atıyorum.
Hala bir şekilde diğer ele gidebiliriz. Para biriktirmem lazım.
Gizlice bakmak yok.
Ya yine A'dan pushladılar. Dünyanın en gereksiz killini, Reyna killini çıkartıp öldüler ya. Sen Reyna killini çıkarsan ne olur? Çıkarmasan ne olur? Sanki Reyna'ları oyunun kaderini değiştiren bir adam da. Şimdi Link geçebilir. Halihazırda geçmiş olabilir. Ama biz onu düşünene kadar
Kabusa gömülün.
kardeşim benim Art'ta zaten oyunun kaderini kötü anlamda, olumsuz anlamda değiştirdi bile. Good work.
Spike A'da düştü.
Clone is inside. Buy still main. Ulan silah da var, onu alayım bari.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Unlucky bile değil yani. Unlucky bile diyemeyeceğim. Gerizekalı bir maç oldu. Speak less guys. Talk less for fuck's sake buddy.